Abi.
Kardeş, Erzurumlusan?
Ha kardeş. Evet.
Can bula cananını bayram o bayram ola.
Raci Alkır'ın.
Vay maşallah. O mu söylüyordu? Heh.
Sende kamera var, bizde yok mu hemşerim?
Ay senin Allah'ın ölüm.
Ha. Ben öz ve öz Erzurum'un yerlisiyim kardeş. Kim onlar?
Vay vay. Buradaki sen Ambur Hacı abi de.
Raci Alkır, Mükerrem Kemertaş, Cemile Kutgün, Burhan Çaçan, Belkıs Akkale, Kadir Aksu.
Evet. Burhan. Oo. Evet. Çok güzel. Şimdi bunları say abi. Burada kimler var? Kadir abi.
Belkıs Akkale, Raci Alkır, Mükerrem Kemertaş,
Belki Evet. Hay maşallah. Hay maşallah.
Burhan Çaçan,
Burhan Çaçan. Evet.
Kadir Aksu.
Kadir Aksu.
Kırmızı Gül Erzurum yöresine ait.
Kırmızı Gül.
Evet.
Evet.
Bu nereden geliyor? Eskiden kervancılar varmış. Eşkıyalar şeyler arası var ya.
Evet.
O muhiti bilen bir kişi alıyorlar. Bu Erzurum'a gelirler. Erzurum'dan da Mehmet isminde birisini alırlar.
Evet.
Dul, annesi dul. Şimdi o kervancılar dönerken hepsi bir hediye alıyor. Bu zavallı Mehmet de bir tane gül koparıyor, kırmızı gül. Anasına getirir. Anası da duvarlara yapıştırıyor.
Gülü.
He.
Evet.
Beşinci, altıncı sefer işte o kervancılar diyorlar ya teyze, Mehmet sizlere ömür. İşte Rusya'da bir Erivan'da şey hastalık çıktı, öldü.
Evet.
Annesi de o gülleri böyle duvara yapıştırıyor. Muharrem Akkuş'a haber verirler. Muharrem Akkuş gidir.
Muharrem Akkuş. Evet.
Derleyen Muharrem Akkuş, söyleyen de Muharrem Akkuş.
Evet.
Bunu bilin.
Bildik abi.
Bu Erzurum yöresine ait.
Allah senden razı olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Canlandı.
Çok faydalandık.
Tarihi canlandırdım değil mi?
Çok faydalandık. Vallahi süpersin abi. Allah senden razı olsun.
Yalnız bak şimdi size bu düşer.
Evet.
Diyeceksiniz ki bu Erzurum yöresine ait.
Ha, kırmızı gül demet demet.
Kırmızı gül.
Kırmızı gül demet demet o yüzden.
Muharrem Akkuş derliyor ve söylüyor yalnız. Haber verirler ya gidir. Duvarda gülleri görür işte bu şeyi kırmızı gülü söylüyor.
Vay be. Nereden nereye?
Erzurum'un yerlisi bu adam.